Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası video ve fotoğraflar paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını'da olaylar birbirine karıştı. Aldığımız bilgilere göre Seyran ve Ferit yeniden boşanacaklar ve tabii ki birkaç yıl sonra yeniden karşılaşacaklar. Zaman atlaması yaşanacak olan dizinin senaryosunu herkes çok merak ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.